Kanka, canavar domaltan 56 nasıl?
Mal gibi durmaz mı videoda mı? İsme bak ama Canavar Kundakçı. Gel lan, davet ettim.
Canavar kundakçı sizi lobiye davet ediyor. <laughs>
Kanka, IP'ye ne yaz biliyor musun? Gir.
Tamam, söyle.
IP'ye yazıyorsun değil mi?
Evet.
18
He.
nokta
He.
197
He.
nokta
He.
194, biraz uzun bu ara. Nokta 194 nokta yazdın mı?
He. He.
Nokta 146
He.
e, üst üste nokta koy kanka, şey koy.
He.
Üst üste nokta koydun mu? He. 477 56. Geldin mi?
Geldim herhalde. Oğlum, direkt oyunu mu başlattı bu?
Hani? He. Ya apartman binası diyor. Aa, buradasın. Vallahi geldi. İkimiz varız kanka.
Evet arkadaşlar, daha giriş yapamadan direkt videoya başladım. Ne oldu bilmiyorum.
Ulan, korku oyunu.
Kanka, bu çömelmek.
Ha, korku filmi mi oynuyoruz?
Kanka, bir şey diyeceğim. Ana. Aa kamera var.
Ne lan? Aa kanka, ışık niye yok burada? Bağırma sikerim.
Anormal anormallikler eksik veya anormal nesne olabilir.
Aa,
Yaşayan süre sakin mesela anormal anormallik değildir.
aha bir şey buldum.
Bu ne oğlum ya?
Ananı sikeyim. Bir şeye bastım ben. Aa, ananı sikeyim.
Ne yap?
Kapat şunu lan.
Dikkat et abi.
Asansöre gidin diyor kanka.
Kanka öyle diyor.
Kanka, bir şey bulursan altta alt yazı var ya.
He. Asansöre gidin diyor. Bir anormal gözden kaçırınca asansör arızalanır ve size yüksek kata. Ha, sağ ol. Etraftaki gizlen canavarları unutmayın şansı. Oğlum, biz şimdi canavarları kayıt altına mı alacağız? Of, tipe bak.
Ha, bir anormallik görürsen
Evet arkadaşlar, şu anda karşınızda suç işlemiş bir tane <laughs> saksıcı var.
<laughs> şey diyecek.
<laughs> Tipe bak.
Kanka, <laughs> ne yapacağız biliyor musun? Anormallik gördüğümüz zaman kameraya çekeceğiz.
Ee?
Canavar gördüğümüz zaman ne yapacağımızı da söylemedik. Bağırma. Hadi gidelim.
Ya kanka, etraf çok karanlık.
Önden.
Görmüyorum ben hiç. Ana.
Hadi hadi sikeyim. Ha, canavar gelince ne yapacağız? Kaçacağız mı? Ya da olduğumuz yerde donacağız mı? Anlamadım ben. Gir, asansör nerede?
Burada mı? Ya da şurada mı?
Ya kanka, korkanın çocuğu olmaz. Sen neredesin lan? Gel şuraya.
Oğlum dün korkmuyordum lan ben.
He he, aynen. Ama bak buradan ekranımın üstüne bir şey sıçrarsa ben de altıma sıçarım bu.
Ha, okul mu oynasaydık keşke?
Ananı.
Asansör mü bura?
Bu ne kanka?
Asansör. Gir lan gir. Ya şimdi başlıyoruz. <laughs> Kanka ben arkamı dönüyorum. <laughs> Direkt. <laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ananı. Kanka ilk sen çık. Sağa bak sola. Önce sağa bak. Önce bak sağa çıkacaktın.
Kanka ekran dönmüyor bir de biliyor musun?
Sen niye sağla çıkmıyorsun? Sola çıktın ayağınla.
Kusura bakma kanka ya. Şans getiriyordu değil mi?
Oğlum ses yedi ne aman Ege. Kanka birimiz sağa mı gitsek birimiz sola. Neyse aynı anda oynayalım.
Kanka. Hani beraber gidelim de ben, oğlum şunu yarak sandım kanka.
Kanka çömeldi çömelerek oyna, ayak sesi gitmiyor.
<laughs> Welcome diyor.
Oğlum o ne lan? Anormallikler çek kanka.
Kanka ne olabilir ki anormal?
Ha, ben ne bileyim. Ne diyor bak burada anormallik var.
<laughs> Oğlum.
Nereye gireceğiz? Kanka oyun illa bu tarafa gitmemizi mi gösteriyor anlamadım ya. Oraya gitmem kanka, çok ses var ya orada. Bir şey diyeceğim, altıma sıçarım he.
Bismillah bismillah.
La bırakma beni orada. Koşuyorum ben he, koştum vallahi. Ananı sikeyim ses geliyor. Altımıza sıçmayı düşüyor. Kanka çeksene şuraları aman. Heh. Işık yok oğlum bu oyunda.
Harbi ışık yok ya, göremiyorum. Kanka burada bir şey yok.
Okulda ışık ışık vardı.
Gel asansöre binelim. Neredesin? Gel asansöre binelim. Burada bir şey yok.
Emin misin, şu aşağı katta bir iniş yeri var bak. Sağ.
Ne? Nerede lan?
Sağa bak. İleriden sağ yap. Kamerayla bak ışık yanıyor lan.
Bura nere?
Sağa baksana amına koyayım. Ya buraya sen gir yanından. Ben seni çekiyorum böyle. Oğlum ölürsem seni döverim ha. Ananı sikeyim.
Bismillah bismillah bismillah. Ne lan?
Keşke yukarı çıkaydık. Ne ne?
Kanka ampulü anana oh bye bye bye. Şuradaki kapılar açılıyor mu? Şu an çok gerildim biliyor musun?
Niye lan ne oldu da?
Ne bileyim. Öyle gerici bir oyun oldu.
Lan gir gir içeri. Ananı o ne lan korktum. Kanka ampul anormalliğe benziyor.
Oo bak burada bir kanlı buzdolabı var arkadaşlar. Hemen bunu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Aa buzdolabının içinde parçalar olabilir. Parçalar. İnsan parçaları. Oraya git ya.
e, lanetli bir apartmanda hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Bu nasıl?
24. Kanka biz döndük dolaştık aynı yere geldik, farkında mısın?
E, kanka direkt asansöre bin anasını avradına ya.
Anormallik kaçırıldı.
Aa,
Bloody Fire.
biz anormalliği çekmemişiz kanka.
Ya hangisi anormal?
He, şimdi sikecekler bizi. Şimdi şimdi başlayacak.
Anormal olan tek şey şuradaki şahsiyet arkadaşı.
<laughs> Senin tip aynı masum masum bir tipin var kanka ya.
<laughs> Ya kanka 8 sağda adam sanki PUBG oynuyor.
Sağda adam var. <laughs> Aa, canavar geliyor canavar.
Ana kanka bu ne? Kanka, kanka kaç.
Asansöre gir, asansöre gir.
Asansör kaç. Asansör kaç. Asansör kaç. Bismillah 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 bismillah.
Bir otur.
Kapan. Kapan. Anormal ananı
Ananı
Of. Of.
Korktum. Aa,
Of, ne oldu lan orada?
yine 8'e geldik. Kanka ben girmem oraya anladın ki. Aa, biri var. Kanka <laughs> o kim lan? Ne oldu ben de anlamadım.
Kanka kimse yok. Oğlum ben canavarı çektim abi.
Kanka soldan gel. Nasıl çektin ya?
Ya bildiğin kameraya aldım. Niye kabul etmedi ki şimdi?
Ben çekmedim amına koyayım. Çektim hatta da. Oğlum çok gerilimli bağırıyorsun ya. Arkadan tın tın diye ses geliyor bak.
Aa. Şimdi oğlum anormallikten kast ne? Ben ona çözemedim abi.
Ha mesela şu işte. Burada biri Kreti Donate yazmış. Yok, Kreti Kafe.
<laughs>
Kreti Kafe ne lan?
Hayır.
Kapıları çek. Aa bak mesela.
Aa bir dakika, kahve oluştur diyor. Oluşturabiliyoruz mu? Aa şurada belki bir şey. Ya çek kafanı ya. Belki bu olabilir.
Yok ya, bir şey yok.
Bu ne?
Keşke başka modda oynasaydık.
Islak zemin diyor. Bana kayayım ya. Ee, Bir de ismini canavar kundakçısı yapmış. Bu ne kanka?
Ne neresi?
Hayır, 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 hayır. Ee, kanka öldün mü?
Hayır. Aa! Ananı sikeyim. Öldüm kanka. Aa, oğlum çok korktum lan. Gel beni kurtar, gel beni kurtar.
Nasıl kurtarılıyor?
Ne öldüm. Asansörün önündeyim. Kapı kapandı. Hadi süre var bak hadi. Yarıya indi süre, hadi gel.
Bekle geliyorum.
Oyunun amacı ne? Canavarları öldüremiyorsun biz ya, anlamadım ki. Kurtar lan.
Oğlum ne yapıyorum ben sana?
Sen asansörü kapattın değil mi? Sen köpeksin ya. Ben de diyorum asansör niye kapandı?
Oğlum bir şey diyeceğim. Ben tuşa bir bastım. Bu neymiş diye. Hani jeneratör falan sandım. Bir baktım asansör kapandı, beni yedi attı.
Kanka şimdi burada diyor if there is anomaly capture it with you camera of remote.
Ya ben asansörden çıkmıyorum.
Ya kanka ne diyor? 3 tane anormalliği çek diyor. Kameranla diyor.
Yine aynı yere geldi ya. Çekemem kanka ben. Aynı anda durak bari.
Kanka 3 tane anormalli bak şu anormal olabilir mesela.
Sen gel.
Rusça bir şey yazıyor. Ne? Safa Tom Sets yazıyor.
Oğlum.
Ne yazıyor biliyor musun burada? Celal götünü <laughs>
Kabe asansörde pusu attım. Geleni çekeceğim.
He. Canavar da senin pusuna düşecek zaten. Abi bak ışık yok. Bu ne kanka?
Oyunu ben başka moda aldım ya. Kaçış modunu aldım ya. Oyun modunu değiştirsek mi?
Sen bir şey diyeceğim. Sen nasıl öldün?
Canavar geldi ama canavar korkunçtu bir sefer ya.
Öncekisi değil miydi?
Yok, öncesi gibi değil kanka. Böyle bir kanlı kadın geldi. Onun.
Değil. Ya oğlum asansörde dur. Neyi anlatıyorsun sen, ben onu anlamadım. Bir yardım et ya, bir anormallik çek artık.
Kanka neyi çekeyim? Çeke çeke öldüm ya.
<laughs> Gel gel. Asansöre binelim de şu tuşa basınca aşağı iniyor galiba. Gel.
Hangi tuş? Onu 50 kere bastık anasını satayım.
Aşağı bak.
Aynı yere geliyor. Çiğin Durs ne kanka?
Aynı yere mi?
Chicken Durs ne?
<laughs> Nereden okuyorum? Ya abi ne oğlum ne çek
Aa, anormallik. Ben bir şey buldum bak.
ne?
Anormallik varsa bunu kaldırmak için kameranızda yakalayın.
<laughs> Şuna tıraşa bak.
<laughs> Arkanda canavar var.
<laughs>
Bak gelip gelip 8'e geliyoruz ya. 8 bak. Of, 8 ne anasını. Ya bu oyunu kulaklıkla oynamayacağım ha. Tek kulağımı çıkarttım dışarı. Geliyor. Birimiz sağa gidip birimiz sola mı gitti?
Seninki yer mi?
Benimki yer tabii.
Hadi erkek adam ya.
Canavar gördüğünden kaç. Bu ne oğlum? Bina niye hep aynı bina? Ben kamerayla dolaşıyorum değil mi şu an?
E kanka ben
İleriden canavar mı?
dönüyorum dolaşıyorum bir şey bulamıyorum ki. Dönüyorum dolaşıyorum aynı yere geliyorum, ben anlamadım. Help me. Hı.
Ya oğlum sen niye burada duruyorsun?
<laughs>
Sen niye burada duruyorsun?
Kanka bir şey yok ki, ben neyi çekeyim ya, Allah Allah. Şuna bak, kaç? 2 dakikalık video çektim ben burada. Yeter bu.
<laughs> Of.
<laughs> Ne bu?
Ya harbi çözemedim ben bu oyunu ya.
Kanka,
Ya nasıl anormallik kaçırıldı ya?
bu ne oğlum? Rotate Şerif ne kanka?
<laughs> Bir de <laughs> şurada dursana bir. Önümde dursana. Kalk ayağa kalk kalk. Arkanı dön.
Sen oraya geç.
Hayır, ayağa kalk arkanı dön.
Hayır, arkamı dön.
Lan bir arkanı dön. <laughs> Şu enseye bak. Ya oğlum bak ben bu oyunu çözemedim ben.
Aman ha koyarım lan. Korkanın çocuğu olur mu? Olmaz.
Onu nasıl?
Kanka anormalli.
Oğlum ne oldu? <laughs> Oo kanka ben onu sen sandım biliyor musun? Bir anda "Hı" dedi böyle.
Kanka ayak sesi de kasamadım.
<laughs>
Öleceğiz. Öleceğiz. Hayır. Kaya, öleceğiz ama canavar inşallah yanında değildir.
Kurtardın mı?
Aa geldi.
Ah geldi. Koş. Koşmuyor ki bu.
Hayır. La oğlum bak ha öldürdüm.
<laughs> Öldürüşe bak. Arkadaşlar şu anda bir cinayete teşebbüs canavarla göz gözeyim.
Oha, canavarın götüne bakıyorum.
Gelme ya. Gelme.
Canavarın baltası var kanka. Yapma ya. Oğlum canavardan kaçılmıyor lan. Vurulmuyor da anasını. Nasıl bir şey bu?